Bu ne? Flaşı açık unutmuşum. Epey dağınık haldeyim. Her videoda olduğu gibi. Ee, ne kadar oldu? Bir buçuk ay falan oldu mu video atmayalı? <laughs> Her videoda merhaba ben geri geldim diye video açıyorum. Ondan sonra tekrar bir video atıyorum. Merhaba tekrardan ben geldim oluyor. Bundan sonra bunun bir çaresine bakalım. üç gün. üç gün çok sık olur. beş gün geçtiği zaman bir videoyu atmamın üzerinden, son videomda beş gün yazıyorsa hemen yorumlara doluşun. Kardeşim nerelerdesin? Ekrana bakarak video çekmeye başlamışım. O derece unutmuşum. İşte iki bin yirmi üçün ilk karı düştü böyle. Dün çok zor zapt ettim kendimi. İlk kar tanesi düşerken hemen, e, fotoğraf çekip story'e atmaya çalışıyordum. <laughs> Atmadım, merak etmeyin. Ama baktım hava açtı hafiften bugün. Bu arada aşağıda hiçbir şey yok. Yani köyden çıkarken her yer hiç kar falan yoktu. Sadece dağda biraz gözüküyordu. Burada da bayağı batıyorum. İz yok, bir şey yok. Tavşan izi gördüm. Köpek mi, tilki mi, öyle bir şey izi gördüm. Hiçbir şey yok yanımda. Yani ne mikrofon ne kulaklık getirmedim. Normalde çok bakarak çekiyorsun zaten. Bütün videoların şahane. Bu videoda bunu söylemen gerekmiyor. Tam şey olmamış mıyım ya? Böyle eski filmler değil de doğudan İstanbul'a gelmiş, denize bakarak elleri paltosunun ceplerinde böyle poz veren şey değil miyim? Karakter değil miyim? Boğazlı kazak giydim. Dedim ki hani bir şey olur. Normalde içime tişört giymiştim. Üstüne bu hırkayı giyince, bu hırka inanılmaz kalın bu arada, inanılmaz terletiyor. Dedim ki hırkayı giyince bir şey olmaz. Ben biraz fazla yoruldum ya. Bayağı yukarıdan açtım videoyu. Normalde aşağıda açıyordum. üç buçuk dört dakikası aşağıda bittiği için hani şey, insanlar zaten ortalama o kadar izliyorlar. Orada kapatıyorlardı. Normal bir video izliyor oluyorlardı. Şimdi burada açacaklar, nefes nefese kalmış biri karların içinde boğuşarak gidiyor. Neyse işte şu boğazlı kazağı giydim. Sanki biri böyle boğazıma yapışmış ama böyle bekliyor. Bir sıkımlık canım var gibi hissediyorum kendimi. Mantıklı olsa yazın kışın, gerçi yazın geniş yakalı tişört giyiyorum da kışın da buradan gelsin yakası. Yani hiç mantıklı değil bu kadar insanın çenesine kadar bir kazağın gelmesi. Bulutlar bayağı iyi. Şu an ne kadar var? Bir saat falan var e, güneşin batmasına. Yani her zaman yürüdüğümüz yol. Diğer videolardan takip edenler, bilenler aşinalardır. Nasıl yürüyemiyorum ama. Sadece şu iz var. Başka hiçbir şey yok. Ama şöyle bir ihtimal var. Böyle karlı havalarda <laughs> avcılık yapanlar, e, çıkıyorlar dışarıya hava açtığı zaman. Diğer taraftan gelen bir grup varsa beni her an burada <laughs> indirebilir aşağıya. Avcılığı sevmem, avcıları da sevmem. Manzara aşırı iyi değil mi? Ya da ben kadraj ayarlamayı mı öğrendim acaba bu bir buçuk aylık sürede? O aralardaki böyle boşluğa düşme hareketini anlıyorsunuzdur. Oralar çukurda kalan <laughs> basınca gittiğim yerler. Bu videoya bir isim vermemiz lazım.
Burada kararlaştıralım. Sonra eve gidince ben videoyu pıt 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 kesiyorum. Daha uygulamanın içindeyken YouTube'a yüklüyorum direkt. Artık e, çıkartmayı beklemesi benim çok sinirimi bozuyor. Burada ne var? Şu aşağıdan ses geldi de dedim acaba ne var? Bu kış kıyamette benden başka canlı yok. Aa şu ne? Bir şey iniyor <laughs> aşağıya doğru. <laughs> Şey var ya böyle filmlerde olur. Huu, aşağıya doğru. Cidden öyle bir şey galiba. Yok yok, şaka yaptım. Biraz şöyle bakın etrafı göstereyim size. Bu ne lan? Şu ne izidir? Bu köpek, tilki falan bir şey izidir herhalde. Şimdi tam bilmiyorum. İncelemedim. He bu aa su patlamış. Nereden? Şuradan patlamış. Şimdi şu yukarıya çıkma hedefim vardı. Kayın ormanının tam içinde videoyu bitiririm diyordum. Ama cidden uğraşacak e, halim, mecalim, takatim, bir şeylerim kalmadı. <laughs> Burada videoyu kapatıp belki giderim. İşte bizim meşhur çeşmeye geldik zaten. Şunu biliyorsunuz, Çamarcı Söğüt. Keşke üzerinde, ke, üzerinde, keşke üzerinde kar varken gelseydik de Allah biliyor. Üzerinde kar varken gelseydik de şey yapardık. Böyle dallarından karlar düşerken hani Harry Potter'da şey yapıyor ya işte söğütü sallanıyor falan, üzerine karlar düşüyor. Sadece burasında kar kalmış. Bakalım bakalım. Burayı temizlemiştik zaten videoda. Burayı hatırlıyorsunuzdur. O günden beri yani belki videoyu izlediler bilmiyorum. Belki e, izleyen tanıdıklardan biri yapanları biliyordu da haber verdi. Yani Allah razı olsun, hiç şey bırakmıyorlar artık. Çöp falan bırakmıyorlar. Şimdi yolu şaşırdım. Bunun bir çözümünü bulmalıyız. Burada büyük bir set var. Umarım belli oluyordur. Ve e, düşebilirim. Bu kadar. Hiç de bir şey olmadı. Üç gün önce buraya sadece bir tane şeyle gelmiştim. Böyle uzun kollu ama incecik bir kazakla gelmiştim. Bir yağmur, bir soğuk. Şu an öyle çok soğuk yok. Oh soğukmuş diyorsunuz, böyle bir kar havası var. Dün böyle soğuktu. Soğuk. <laughs> Böyle bir soğuk vardı. Güneşin çıkması çok güzel ama akşam saatlerinde çıkmasan keşke güneş. Keşke yaz gelse. Bu kadar kış yeter. Hani şey diyor ya, bir tane adam vardı. Meme olmuştu hatta. Ee, çok sıcak, manasız sıcak diyordu ya. Onun kış versiyonunu yapmak istiyorum. Çok soğuk, manasız soğuk diye. Vallahi ormanın içi bayağı kar kıyamet yahu. Tırmanırken güzeldi. Ben şimdi buradan nasıl geriye döneceğim? Yukarıya doğru tırmanıyorsun kolay ama aşağıya doğru yine kar, kar var. Geleli daha bir buçuk iki dakika oldu. Yağmur başladı. Ve daha yeni geldim. Gitmek istemiyorum. Beklemek istiyorum biraz. Telefonu saklarım bir kenara.
Ondan sonra şey yaparız. Evde mi bitiririm artık videoyu? Ya çok yağmıyor şimdi, o yüzden biraz dursun. Ondan sonra bakarız. Dur, bir, bu sene hiç kar yemedim. Halbuki de ilk kar. Bakalım tadı nasılmış bu senekinin. iki bin yirmi üç gibi bir tadı var mı? iki bin yirmi üç gibi bir tadı varsa iğrençtir bu arada. Aa. Lan cidden iki bin yirmi üç gibi tatsız tuzsuz bir şey. Normalde karın tadı olmaz mı böyle hafiften buruk şey gibi, buzdolabının buzluğu gibi kokar normalde <laughs> kar yerken. Şu an hiçbir şey kokmuyor. Ya buzdolabının buzluğu nasıl kokuyor onu size tarif edemem. Ee, açıp bakın. Aklıma şey geldi. Hindistan'daki sokak satıcısı dayıların böyle karları elleriyle, Hindistan'daki sokak satıcısı dayıların dondurma gibi şey yapan, işte buzları böyle top top yapıp sopalara geçirip üzerine bir şeyler döküyordu ya. Ee, koyamam o videoyu. Merak eden gitsin baksın. Çatır çatır telif atıyorlar. Ve gidiyorsun e-posta ile ulaşıyorsun mesela. Diyorsun ben senin böyle birkaç saniyelik videonu falan kullanmıştım. Bu telifi kaldırır mısın? Yok diyor. Kullanmasaydın kolay kolay para kazanılmıyor falan diyor. Ve herkese bunu yapıyorlar. İşte büyük küçük yayıncı, video üreten hiçbir şey fark etmiyor. O yüzden video falan koyamam Hindistanlılardan, başımız belaya girmesin durduk yere. Ben çok hızlı konuşmaya başlamışım. Bunu fark ettiniz mi? Normalde shortslarda falan zaten hızlı konuşuyorum. Normal videolarda da hızlı konuşuyorum gerçi. Bu video şey mi böyle? Benim kendimi eleştirmem, benim bir şey söylemem ve sonrasında kendimi eleştirmemle alakalı bir video mu acaba? Ah kış. Allah kahretmesin. Ne lan o? Ses geldi mi bilmiyorum. Bir şeyler tepişiyor, kıpraşıyor arkada. Bakalım ormanın içine ne değişmiş. Kar yedim ya az önce. Sanki hasta olacakmışım gibi hissetmeye <laughs> başladım. Wow. Burada Reels çekilir mi? on numara Reels çekilir ama onu sonra kim paylaşacak? Burada daha fazla canlılık var. Çünkü orayı göstermiştim size. Hangi videoda olduğunu inanın bilmiyorum. Bir sürü videoda işte başka videolara gönderme yapıyorum size. O videoda vardı, bu videoda vardı diye. Ama şu kısmı gösterdiğime eminim. Orada işte domuzlar falan çok fazla kazıyorlar. Hatta şey demiştim. Traktörle falan uğraşacağımıza tarlaya iki üç tane domuz alalım da onlar yapsınlar demiştim, tarlayı sürsünler. O videodan aklınıza kalmıştır. İzleyen varsa aklına kalır, izlemeyen varsa bin pişman. Sizde ne var ne yok? Havalar nasıl? Böyle Antalya'dan nispet yaparcasına storyler, videolar görüyorum. Canım istemiyor mu? İstiyor. Canım çekmiyor mu sıcak hava? Çekiyor ama yapacak bir şey yok. Çok fena bir yağmur başlayacak birazdan. Buradan aşağıya gitseydim görürdün sen yağmuru. Aa, örümcek. Hem de canlı. Bak örümcek göstereceğim şimdi. E, fobisi olan on saniye falan ileriye atlasın, tamam mı? Örümcek kayboldu. Nereye gittiniz lan? Ağına tutuna tutuna geldi buraya kondu. Düşmek üzere olduğum vefat adımlarımı görebilirsiniz buradan. Nerede bir tane daha vardı? Bir de şurada. Burada düşersin, iki adım sonra şurada durdurursun kendini. Bir de bakın şimdi başka tarafta düşersem ne olur? Arada iki adımlık fark var sadece. Bir de buradan şurada bir yerde düştüğümü varsayarsanız.
<laughs> Şuralarda bulurum herhalde. Bak aşağıda hiç kar yok, gördünüz mü? Buralar buralar bembeyaz. Burada sadece göstermelik biraz kar kalmış. O da şov olsun diye duruyor herhalde. Kar var burada falan göstermek için. Çünkü karşıdan bakan biri için sadece burası gözüküyor e, bu yamaçta. Geri kalan bu şekilde geldiği için buralar falan kar olduğu gözükmüyor. Çok yukarıdan bakması gerekiyor görebilmesi için. Buradan da göstereyim. Bak burayı da gör. Burada kar yok. Yukarıda ne kadar olduğunu görüyorsun. Bu yükseltiyle alakalı falan coğrafya konusu. Bunu öğrenmek istersen şeye gelebilirsin. Niye ben böyle birden samimileştim, gelebilirsin falan. Gelebilirsiniz efendim coğrafya kanalımıza. Orada bizi takip edebilirsiniz. Coğrafya ile alakalı güzel şeyler anlatıyoruz. Ee, iki ayda bir falan <laughs> video atıyoruz ama <laughs> yine de faydalı şeyler söylüyoruz yani. Gelin bir bakın. Normalde tek amacım burada bir vlog patlatıp ondan sonra eve gitmekti. Ama bu manzarayı bir daha bulabilir miyim? Bir bu var. İkincisi üç gün sonra yeniden hava bozmaya başlıyor. Bir daha bu şekilde rahat bir şekilde gelebilir miyim? Bu kadar. Allah'ım, Allah'ım yardım et. Kameralarımıza yakalandı. Haberi çıkarmayayım. İşte tehlikeli hareketler falan diye. Çıkarsam haber edersiniz. Ben televizyon izlemiyorum. YouTube'dan bana linkini gönderin. Şurada birkaç tane fotoğraf. Bak bak şu videonun rengine bak. Bak bu videoyu hiç renkli oynamadan, hiç netleştirmeden, hiçbir şey yapmadan atacağım. Öbür videolardan farkını göreceksiniz. O grimsi, soluk hava yok bu videoda. Olmayacak umuyorum ki. Diğer videolar şey gibi biraz, Rus romanları gibi. Biraz, sanki videoyu izlerken şey oluyor böyle. Raskolnikov şey, saman pazarı mıydı? Paltosuyla beraber gidiyormuş gibi. Bu video böyle daha canlı, güzel bir video oluyor. Oha, çok güzel bir şey buldum bak. Bak buzu gör. Kar var, karları gör. Karla beni gör. Kar var. <laughs> Ekrana su damladı ya. Of. Kar kalksın, iki gün sonra eve dönerim yavaş yavaş. Bu sahnede bacıksız mancela. Aa, Ezhel dinliyor musunuz? Son parçasını çok beğendim. Herkes işte yok sözden yok bilmem neden vuruyor da. Ee, şey ya böyle. Şimdi benim iki tane müzik dinleme şeyim var. Modum var. Bir tanesi ya bir şeyler olsun da dinleyeyim. Hani öyle çok sözüne mözüne takılmam. Bir tanesi de böyle çok sinirli, inanılmaz bir şeyin üzerine düşündüğüm dönemlerde böyle öfkeden veya bir şey bulamamaktan artık can sıkıntısına döner, döner olay. O zaman şarkı dinlerim. Şarkı, şarkı dinlerim. O da şöyle, her şeyin ritmik olması gerekiyor. Gitar kaç kere vuruyor ona dikkat ederim. Davul kaç kere vuruyor ona dikkat ederim. E, şarkı sözlerine çok dikkat ederim tabii bunu dinlerken. Şarkı sözlerini oradan bağlayacağım. Ve yani iki modum bu. Bir yere giderken, bir şeyle uğraşırken böyle arkada bir şey çalsın istiyorsanız Ezhel'in şarkısını açardım. Bu video kaç dakika oldu bilmiyorum bu arada. Ben habire konuşuyorum videoyu açtığımdan beri. Şu manzarayı göstereyim. Sonra kapatalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Başka videolarda da görüşmek isterseniz Abone ol tuşuna basabilirsiniz. Beğenme tuşuna basabilirsiniz. Beğendiyseniz basabilirsiniz. Beğenmediyseniz beğenme tuşuna basmazsınız zannediyorum. E, o yüzden beğendiyseniz beğenme tuşuna basın. Be- beğen tuşuna basın. Beğenme tuşuna basmayın. Manzarayı gör. Kar var. Kar, karları gör. Manzara. Şu an bu videonun bitişini izliyorsunuz büyük ihtimalle. E, ben hala konuşmaya devam ediyorum ama işte kanallar çıktı iki tane. Bir tanesi coğrafya anlattığım, anlatmaya çalıştığım kanal. Diğeri bu videoyu izlediğiniz kanal. E, onlara dokuna, dokunabilirsiniz. <laughs> Onlara dokunabilirsiniz. İki tane video çıkmıştır şimdi e, gözünüzün önüne falan. E, son beş saniyeniz, eğer onlardan birine dokunup e, o videoları da izleyebilirsiniz eğer ilginizi çekiyorsa.